Bir diğer hissemize desa. desa bakıyoruz arkadaşlar. desa'ya daha önce de baktık, hatırlayacaksınızdır. Kayıtlı grafiğimiz de zaten var. Hemen check-up'ına da bakalım. Rica ederiz Mehmet Bey. desa kim sormuştu? Aldım alacak mı? Son durumu nedir? Rica etsek aktif olabilir miyiz? Evet. Kimdeymiş? İş, bank, iş yatırım var arkadaşlar. elli üç demiş. Citibank'ı görüyoruz burada. Ak yatırım, garanti falan diye devam ediyor. A bir Kapital'i buyurdum burada. Phillip Capital var eser miktarda. Burayı geçtim. Bir para çıkışı var desa'da doksan sekiz bin lira civarında arkadaşlar. Hissenin fiyatı sekiz yirmi sekiz. yüzde on beş nokta altmış oranında bir prim kaybı var yılbaşından bu yana. Garanti, Bankof buralarda ufak da olsa alımlar yapmışlar. Demek ki beklenti söz konusu arkadaşlar desa ile ilgili. desa'ya biz cuma günü de baktık değil mi? Evet, cuma günü de bakmıştık. Aslında bu kadar yakın baktığımız hisseler e, olmasa daha iyi olur ama Erkan Bey'in hatırına bakıyoruz bunu. sekiz seksen maliyet demiş Erkan Bey. Evet, Erkan Bey'in hatırına bakıyoruz. Bugün aramıza yeni katıldığı için bir de yorum yapmıştı desa ile ilgili. Ee, yani zannediyorum yorumumuzda çok değişen bir şey olmayacaktı. Yine de bakalım. F D'si dört yirmi dokuz, F K'sı elli beş altmış bir demişiz. Ekim ayı başladığından bu yana yüzde iki buçuk oranında bir prim kaybı söz konusu. Eylül ayında da düşmüş. Ağustos, Temmuz'da da düşmüş arkadaşlar. yüzde on beş noktasının, yüzde on beş civarında bir düşüşü var zaten. Yatırım Finans Kredi Suisse satış noktasında, satım bölgesinde. Yani şu anda şeyden çok bir beklenti yok gibi. Check-up'ında çok beklenti yok gibi duruyor. Fakat, fakatı var arkadaşlar. Garantinin, Bankof'un buralarda duruyor olması sekiz otuz yedi maliyet dokuz bölgesinde iş yatırımın bu bölgelerde alım yapıp duruyor olması bir tepkiyi bekliyor olabilirler hisse ile ilgili. yüzde on sekizlik halka açıklığı var. dokuz yüz elli iki bin lirada para kazanmış. Zaten yedi seksen dokuza biz kuvvetli bir destek çizmişiz arkadaşlar. yedi seksen dokuz bölgesine. Şimdi daha önce de bence beklentimizi bu şekilde planlamıştık. Şu an en kısa da sat konumunda ve negatif. Bence daha önce de ben yani bir Ekim'deki Cuma günkü yayında da aynısını söylemişimdir muhtemelen.
Ee, yatırım finansmandan sonra ikinci satıcı Credit Suisse'in ne kadar lotu var hocam? Toplam lotunu mu soruyorsunuz Erkan Bey? Satıştaki lotunu mu? yüz kırk yedi bin yedi yüz seksen altı. Kredinin, kreditin burada lotu var mı? Mal sahipliğinde bakalım. Pardon, yanlış yazdım. Benim gözlerim de görmüyor. Evet, mal sahipliğinde kredi yok zaten. Ya almış satmış. Öyle düşünün. Burada yedi seksen dokuz bölgesinde tekrar değeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu anda en kısa da desa dere ile ilgili biz sat konumundayız. Ee, yakın vadede bu yedi seksen dokuz bölgesine tekrardan bir değişecektir. Altına sarkıp sarkmayacağını göreceğiz. İzlemek lazım arkadaşlar. Eğer sarkacak olursa bu derinliği bilemeyeceğimiz için maliyet düşürmeyi burada değil, nerede yapıyoruz? Burada yapıyoruz. Eğer aksakallı dedeyi gördüyseniz de şurada yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hissenin fiyatı dediğim gibi sekiz yirmi sekiz bölgesinde biraz daha yatay negatif süreç devam edecektir. Ama artık yedi seksen dokuz bölgesine geldikten sonra veya yedi doksan veya yedi doksan beş veya sekiz diyelim bölgesine geldikten sonra hocam bu buradan alınır mı? Alınır ya. Yani ben al demiyorum kimseye ama yani bir hisseyi de hocam ya ben şuradan alacağım ama alayım mı? Bak şuraya çıkmış hisse, alayım mı? Alma dersin. Bak buraya göre hoca alma dedim, bak buraya kadar geldi. Ya üç gün sonra geldi ama bak beş gün sonra on gün sonra da bak buraya geldi bu hisse. Gözünü sevdiğim yani. İlla buradan almak zorunda mısın sen ya? Alma işte buradan. Git başka bir hisseye bak ya. Borsaya kote olmuş dört yüz küsür beş yüz tane şirket var ya. Yani rica ediyorum, rica ediyorum. Lütfen. Paranız kıymetli arkadaşlar. Çoluk çocuğunuzun geleceği o paranız sizin. Niye böyle yapıyorsunuz? Evet. Pekala. Erkan Bey, maliyetiniz neydi burada sizin? Ha, sekiz seksen demiştiniz. Hmm. Yani fena değil. Burada yedi seksen dokuz yedi doksan bölgesine kadar bir değecek. Ondan sonra şimdilik bir direnç çizmiyoruz yine. Zaten kayıtlı grafiğimiz duruyor. Ondan sonrasına da ondan sonra bakacağız. Evet, desa ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.